Arkadaşlar merhaba. Android ekranlarda video izlerken kısıtlama hatası alıyorsanız, şöyle diyeyim, şunun gibi mesela ben yolda çocuklar çizgi film izlesin istiyorum. Lakin gördüğünüz gibi sürüş sırasında video izleme etmeyin, yani e, video izlemeyin diye hata alıyorum. Yani videoları açmıyor e, hareket halinde. E, böylelikle kimse de video falan izleyemiyor. Bunun şöyle bir yolu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim nereden yapacağınızı. Şuradan geliyorsunuz. E, benim e, cihazda bu şekil ayarlar. Ayarlara geliyorsunuz. Şurada e, görünüyor mu? Bakın, el freni algılama yazıyor. Bu işaretli. Bunu kaldırıyorsunuz arkadaşlar. El freni algılamayı kaldırıyorsunuz. Ve şimdi tekrar deneyelim. Şimdi tekrardan videolara giriyorum. Gördüğünüz gibi şimdi videolara girdim. Açıldı. Yani o el freni algılama tikli işaretliyse onu kaldırdığınız zaman araç e, hareket halindeyken de e, video izleyebilirsiniz. Araçtakiler videoları izleyebilir. Tabii siz izlemeyin. Sonuçta hani trafikte falan Allah göstermesin kazaya sebebiyet vermemek için e, bu şekilde ayarlardan yapabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.